Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıyamet alametleri hakkında videolar yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün 7. büyük kıyamet alameti olan dumandan bahsedeceğiz. Duhan suresinde geçen duman alameti Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Dünyanın her yerini kaplayacak ve 40 gün boyunca dünyada çok büyük sıkıntılar oluşturacak bir dumandan bahsediliyor. Kıyamet alametleri yaklaşıyor dedik arkadaşlar. Müslümanlar olarak birçok konuya hazırlıklı olmamız gerekiyor. Dünya karışıyor. Akıllı, ferasetli insanlar bunun farkında olabilir. Erken önlem alan insanlar, bu konuları anlayan Müslüman kardeşlerimiz hem dünyaları hem de ahiretleri için büyük hazırlıklar yapabilirler Allah Teala'nın izniyle ve selamete eren kullardan olabiliriz. Böyle bir imkanımız var. Nasıl olabiliriz? Ayet-i kerimelere ve hadis-i şeriflere kulak vererek. Adama ayet de okusan, Müslümanım diyen adama, hadis-i şerif de okusan hep bir şüphe içerisinde. Hep bir şüphe içerisinde. Ya kıyameti ne zaman kopacağını zannediyorsa artık 300 yıl var, 500 yıl var. Hacılar, hocalar bile, cübbeli hoca bile bunu söylüyor televizyonlarda. Nasıl olacak bu iş anlamadık arkadaşlar. Bu iş nereye gidecek böyle? Ama göreceksiniz günün birisinde bütün insanlar akın akın bu kanala gelip, bakın birçok söylediğimiz gerçekleşiyor değil mi arkadaşlar? Bu söylediğimiz de Allah Teala'nın izniyle gerçekleşecek. Allah Teala nasip ederse o günleri göreceğiz. Gelip akın akın videolarımızı izleyecekler ve hayretler içerisinde kalacaklar. İşte Papa'nın gelişini izlediniz. Papa'nın gelişini, Türkiye'de yaşanan olayları gördüğünüz zaman size 3 yıl boyunca anlattığımız konular aklınıza gelmedi mi arkadaşlar? Takip eden kardeşlerimiz. Gelmesi lazım. Birçok konuyu çok fazla detaylandırmak, anlatmak istemiyoruz. Üyelik bölümünde bazı detaylı videolar yapıyoruz ki bir amblem var. Papa gelirken bir amblemle geldi. Haç işaretini gözümüze gözümüze sokuyorlar hala. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 1400 yıl önceden bunu haber veriyor. Siz malum ülkeye karşı birleşeceksiniz ama o birleştiğiniz Rumların, tapınakçıların her zaman bilinç altında ne var? Kafalarında, planlarında, sinsi planlarında ne var? Haçın altında bütün dünyayı toplamak var. Adamların fikir yapısı bu. Düşünceleri bu. İşte bütün söylediklerimizi 3 yıl önce anlattık biz bunları arkadaşlar. Ne olaylardan bahsettik? Şimdi tek tek saymam. Hatta günün birisinde video yapacağız. Neden? Biz söyledik çıktı diye değil. Ben daha önce de söyledim videolarda. Bana deseniz dün akşam yemeğde ne yedin abi? 5-10 dakika düşünürüm, hatırlayamam yani. Nereden çıkıyor bu bilgiler? Nereden geliyor anlattığımız konular? Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dan. Biz diyoruz ki bakın çoğu insan hadis-i şeriflerden yüz çevirmiş. Allah muhafaza. Bu çok büyük bir tehlike. Hep şüpheyle bakıyor. Ayet-i kerimelere bile şüphe içerisinde bakanlar var. Müslümanım deyip. Bugün 19'cular çıktı. İşte 19 mucizesi Kur'an-ı Kerim'de. Hep bir şüphe içerisindeler. Bütün sünnetleri terk ediyorlar.
Sünnetsiz namaz kılıyorlar. Sünnetsiz abdest alıyorlar. Ya işte abdestin farzı 4'tür. 4 tanesini alacağız Kur'an-ı Kerim'de geçen. Sünnetleri yapmayacağız. Öyle bir şey yok diyorlar haşa. Tövbe suresi Kur'an-ı Kerim'de. O da Allah Teala'nın bir hikmeti. Ne güzel olmuş. Bunların batıl olduğunu ortaya çıkaran bir olay. Gerçekten de 19 hesabı yapıldığı zaman 19 mucizesi diyorlar. Bütün sureler 19 mucizesine uygun bir şekilde hesaplanıyor. Sadece 19 mucizesine uymayan sure Tövbe suresi. Bu sebeple ne yapıyorlar? Kendileri Kur'an-ı Kerim'e uymak yerine Kur'an-ı Kerim'e haşa kendilerini uyduruyorlar ve Tövbe suresini inkar ediyorlar. Diyorlar ki onlarla konuştuğunuz zaman çok açık anlatmazlar bunu. Sorarsanız mecbur kalıyorlar söylemeye. 19 mucizesine Tövbe suresi uymuyor. Buna ne dersiniz dediğiniz zaman Tövbe suresi haşa haşa Kur'an-ı Kerim'e sonradan eklenmiş diyorlar ve inkar ediyorlar arkadaşlar. Böyle insanlarla dolmuş sanal ortam, ortalık ve gençler onları dinliyorlar. TikTok'larda, Instagram'larda, birçok sanal ortamda etkileniyorlar. O kadar dil döküyorlar ki. Ya görsen dersin ki ya bu adam bundan kazancı ne? Hiçbir kazancı da yok yani gördüğümüz kadarıyla. Peki neden bu kadar batılı, bu kadar savunuyor? Gece gündüz videolar yapıyor. Biz onlar kadar video yapamıyoruz arkadaşlar. Neden yapıyorlar bunu? Çünkü Allah Teala kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse, Tövbe suresini inkar edene de Rahman'ın zikri kalır mı? Kalmaz. Biz ona bir şeytan musallat ederiz buyuruyor Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de. Ve o onun artık yakın dostu olur. Yani konuşturan kim onları? Şeytanlar konuşturuyor arkadaşlar. Bu gerçek yani laf olsun diye söylemiyoruz. Gerçekten de şeytanlar onları aldatıp ve konuşturuyor. Onlar bir dava güttüklerini, haklı dava güttüklerini zannediyorlar çoğu. Satılmış olanlar var, bilinçli olarak yapanlar var, onlar ayrı. Ama çoğu şeytanilerin elinde. Şeytan onu ona ikna etmiş ve kendisini doğru zannediyor. Ve bir söz söylediği zaman da onu geri çevirmemek için ısrarla o sözde devam ediyor. Birçok insan şüpheli. Müslümanların kalbini şüphe düşürdüler arkadaşlar. Allah muhafaza. Ya işte ateistler çıkıyorlar. Öyle alakasız konular anlatıyorlar ki Müslümanlar onlardan etkileniyor. Neden biliyor musunuz etkileniyor? Çünkü hadis-i şeriflere ve Kur'an-ı Kerim'e bakmıyor Müslümanlar. Kime bakıyor? Sanal ortamda çıkmış Kur'an-ı Kerim'i eleştiren haşa, hadis-i şerifleri eleştiren haşa, o insanlara bakıyorlar. O insanlara bakarsa bir insanda din iman kalır mı arkadaşlar? Bugün olduğu gibi maalesef birçok genç, çoluk çocuğumuz, Allah Teala ümmeti Muhammed'in çoluk çocuğunu muhafaza buyursun ama ateistliğe gidiyor. Gitmese de hep kalbinde bir şüphe var. Kaç kişi bizim videolarımızı duyuyor? Adam diyor ki tam ateist olacaktım. Kalbim şüphe doluydu diyor. Sizin kanalda videoları izleyerek elhamdülillah diyor. İmanım sağlamlaştı diyor. Ki sağlamlaşması gerekiyor. Bu hadis-i şerifler insanı uçurur arkadaşlar.
Biiznillah Teala. Bu konular, bu ayet-i kerimeler, kıyamet alametleri, Mehdi konusu, Deccal konusu, Nuh Aleyhisselam bile milattan önce 4000'li yıllarda ümmetini ahir zamanda gelecek olan Deccal'in fitnesinden sakındırıyor. Ya şu konunun önemine bakın. Sahabeler diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Deccal'i öyle bir anlattı, öyle bir anlattı ki diyorlar. Biz sandık ki Deccal geldi, hurmalıklarımıza kadar girdi, Medine'ye girecek. Öyle zannettik diyorlar yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle anlatırdı. Şimdi biz bu konuları anlattığımız zaman adam dedim ya işte 300-500 yıl var diyor ya. Hacı hocalar diyor bunu. Arkadaşlar hiç kimse zaman veremez. Şu zaman verenlere susun deyin artık yani. Biz de veremeyiz, başkası da veremez. Zaten dikkat ederseniz tahminlerimizi, zaman tahminlerimizi üyelik bölümünde özel olarak yapıyoruz. Eğer o tahminlerimize yönelik olaylar gelişirse o videoları açık bir şekilde yayınlayacağız dedik. Orada bazı tahminler yaptık. Net çıkıp da bir tarih diyemeyiz. Hazreti Mehdi kesinlikle bu yüzyıldır gelecek, bu yüzyılda gelecek diyemeyiz. Kesinlikle diyemeyiz arkadaşlar. En iyisini Allah Teala bilir. Kesinlikle bu yüzyılda gelmeyecek hiç diyemeyiz. Neden? Bu kadar alamet gerçekleşirken kesinlikle bu yüzyılda gelemez hiç diyemeyiz. Ve gelemez dediler. Bu konular hakkında kitaplar yazdılar. Bizim hocalarımız, Ehl-i Sünnet camiası. Rabbim uyandırsın ümmeti Muhammed'i, Müslümanları. İşte bizim halimiz bu arkadaşlar kısacası. Bu konulara çok önem verin. Mehdi konuları, Mesih konuları, Deccal konuları anlayan insan bütün dünyayı çözer. İslamiyet'i çözer. Hatta dünyayı çözmekle kalmaz, ahireti de çözer. Uzayı da çözer. Uzay dediğimiz alemler, 7 kat yer, 7 kat gök. Hepsi hadis-i şeriflerde. Hepsi bu konularda. İsa Aleyhisselam nerede dedik? İkinci kat semada dedik. Merkür'de dedik. Adam anlayamıyor. Yani ne var bunda? Yani çok uzaklarda, başka boyutlarda arıyorsunuz. Bütün her şey ruhlarda, meleklerde, cinlerde herkes 7 kat yerin arasında arkadaşlar. Yerin ve gökün arasında. Bu alemde. Yani ölülerimiz öldüğü zaman bambaşka bir boyuta gitti, uzaklara gitti, kayboldu zannediyorsunuz değil mi? Hayır. Hepsi kabirlerinde mekanları var. Orada yaşıyorlar. Sadece biz göremiyoruz. Nasıl bir mikrobu göremiyorsun? Mikroskopla baktığın zaman fark edebiliyorsun. Onu da çok daha detaylı bir şekilde hani kalbi keşfi açılan zatlar, Allah dostları onları görebiliyorlar arkadaşlar. Rahatlıkla görebiliyorlar. Yani bizim yakınlarımızı kalbi gözü açık bir zat, nefis terbiyesi yapmış bir zat götürseniz, benim babam ölmüştü hocam şuraya gidelim bakın. Götürsek o kabirde o zat o kişiyle baksa konuşur. Sana orada yakınından haberler verebilir. Konuşur, yakını şöyle dedi, böyle dedi, o onadır. Yani bunlar olmuş zaten. Bu şekilde ama İslam'ın içini boşaltmışlar. Bizi kuru kuruya bir inanca bağlamışlar. Allah muhafaza. İçini boşaltmışlar dememden maksat arkadaşlar, o kalpteki huzuru, maneviyatı yok etmişler Müslümanlardaki. Rabbim geri bütün ümmeti Muhammed'e tekrar kalp huzuru versin. Bu çok önemli bir şey. Huzurlu olursan başına gelen hiçbir sıkıntıya çok aşırı derecede üzülmezsin. Mutlaka üzülürsün ama inna lillahi ve inna ilahi raciun dersin. Allah Teala'dan geldik, Allah Teala'ya döneceğiz. Her şey Allah Teala'nın dilemesiyle oluyor.
Tevekkül böyle bir şey. Allah Teala'ya güvendik. Allah Teala'ya sığındık. Her işimizi ona ısmarladık diyeceğiz. Bu şekilde ne olur? Kalp huzur bulur. Ne için dedi büyükler? Huzur İslam'dadır. Bu sebeple dediler. İslam'ı iyi anlarsak, İslam'ı iyi anlayan adam fakirlik çekmez. Kanaat eder. Kanaat nedir dedi büyükler? Bitmez, tükenmez bir hazinedir kanaat. Yani adamın trilyonları var, trilyarları var, fabrikaları var. Şike için gidiyor işte futbolculara bakıyorsunuz. İddia oynuyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ya ne oldunuz? Sokakta mı kaldınız? Filistin'e baksanıza, çoluk çocuğun haline bakın. Ekmek bulamıyorlar yıllardır. Daha çok olsun, daha çok olsun. İşte bir kadın dolandırmış futbolcuları, teknik direktörleri, toplamış paralarını. Ya sen zaten zengin bir adamsın. Real Madrid'de bile hocalık yapmışsın, gitmişsin. Hala daha çok olsun, daha çok olsun derdindeler. Bu nedir arkadaşlar? Kanaatsizlik. Kanaat nedir? Bakıyorsun adam bir zeytinle ekmekle yiyor. Elhamdülillah diyor. Evim var. Yiyecek lokmam var. İyi kötü bir işim var diyor. Elhamdülillah, Allah Teala'ya şükürler olsun diyor. Çok rahat yaşıyor. O da aynı hayatı yaşıyor. Ha, onlar biraz daha çok lüks olsun hayatımız diyorlar ama baktığınız zaman işini aslı öyle değil. Lüks hayat yaşamak için kendi hayatlarını bitiriyorlar adeta. Ya şimdi işte gençlerin gözünün önünde o diyorlar, bak Acun'a bak diyorlar. Gidiyor adada oyun oynuyor. İşte futbol takımı kuruyor bilmem ne. Yakındaki insanlar ne diyor? Biz bir lafı 3 kere 5 kere tekrarlıyoruz ona diyor. Anlamıyor diyor veya kafası çok dağınık diyor, dalgın diyor. Biz ne yapıyoruz? Akşam kafayı yastığa koyduk mu? Elhamdülillah deyip yatıyoruz arkadaşlar. Ama adam onu yapamıyor. Neden? İşçisi var, gideri var, fabrikası var. Bin bir türlü düşündükleri birçok konular, meseleler var. Yani ne demeye çalışıyoruz? Biz İslam'ı iyi anlamamız lazım. Bu konuları iyi anlamamız gerekiyor. Kendimizi bu konulara hazırladığımız zaman bir anda bakacağız ki biz hem dünyaya hem de ahirete hazırlanmış olmuş olacağız arkadaşlar. Allah Teala'nın izniyle. Bu kadar önemli bu meseleler. En önemlisi de dostumuzu, düşmanımızı bilmiş olacağız. Neden? Çünkü dost gibi görünüp bize aslında çok büyük düşman olan, hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ya, ahir zamanda insanlar kuzu postuna bürünmüş kurt olacak. Yani etrafımızda, hepimizin etrafında kuzu gibi görünüyorlar ama hepsi birer kurt arkadaşlar. Dikkat edin. Dikkatli yaşayın. O Deccal bir videosunu silmiştim. Yine üyelik bölümünde o videoyu yapacağım. Çok bekleyen kardeşlerimiz var. Aklımda arkadaşlar, unutmadım. Allah Teala nasip ederse bir imkan olduğunda, zaman olduğunda o konu hakkında da video yapacağız. Her tarafımızdalar. Kuzu postuna bürünmüş kurtlar. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. İşte bunlar laf anlamayınca, ısrarla şeytanlarla birlikte olunca, birçok konuyu inkar edince, haktan, hakikatten, ehli sünnetten ve ehli sünnetim deyip de ehli sünnet konularından uzak duranlardan Allah Teala intikam alacağını buyuruyor.
Bunlardan birisi de ahir zamanda yaşanacak 7. büyük kıyamet alameti olan duhan, yani duman dünyanın her yerini kaplayacak. Bu Duhan suresinde geçiyor. Biz suredeki geçen konuları, bu alametle ilgili geçen konuları okuyalım şimdi arkadaşlar. Onun arkasından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayet-i kerimeyi nasıl açıklıyor? Bu duhan nedir? Nasıl çıkacak? Hangi zamanda çıkacak? Ondan bahsedelim. Duhan suresi 59 ayet-i kerime biliyorsunuz. Biz şimdi sadece burada dumanla ilgili olan bölümleri okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim diyerek başlanıyor ayet-i kerime. Apaçık olan kitaba andolsun ki biz onu mübarek bir gecede indirdik. Kur'an-ı Kerim'den bahsediliyor biliyorsunuz. Şüphesiz biz insanları uyarmaktayız. Katımızdan bir emir ile her hikmetli iş o gece ayırt edilir. Kadir gecesinde. O gece Kadir gecesi. Eğer kesin olarak inanıyorsanız göklerin ve yerin bu ikisi arasındakilerin Rabbinden bir rahmet olarak biz peygamberler göndermekteyiz. O hakkıyla işiten, o hakkıyla bilendir. Gerçekten inanıyorsanız biz size rahmetimizden, yani göndermek zorunda değildik. Siz bizi aklınızla Allah Teala'yı arayıp bulabilirdiniz denilmek isteniyor aslında burada. Ki başka hadis-i şeriflerden hatırladığımız bu. Rabbimiz peygamber göndermek zorunda değildi. Kitap göndermek zorunda değildi. Galü belada söz almıştı ve bize akıl vermişti. Bu dünyadaki ayetler neler? Güneşe, aya, suya, hayvanlara, canlılara, her yere bakarak, tefekkür ederek bir insan Rabbini bulabilirdi. Yani bir yaratıcı olduğunu anlayabilirdi. Ve bu alemin içerisinde doğru nasıl yaşanır, yanlış nasıl yaşanır aklıyla bunu ayırt edebilirdi insan. Buna rağmen biz rahmet ettik, size acıdık. Çok yorulmayın, düşünmeyin. Hem kitap gönderdik hem peygamber gönderdik. Ve hala buna rağmen çoğusu inanmaz. O hakkıyla işiten, o hakkıyla bilendir. Dikkat edin, burada ne denilmek isteniyor? O hakkıyla işiten, hakkıyla bilendir. Her şeyden haberi var. Her şey bilgisi dahilinde. Bakın işte Filistin'de neden böyle oluyor? Haşa. Sorgulamak isteyen insanlar var. Biz bunları anlattık. Filistin'de bu yaşanan olaylar. Allah Teala aranızdan şehitleri almak istiyorum diyor. Bunlar dünyada bize çok ilginçmiş gibi gelebilir. O çocuklar, o kadınlar, ölenler şehit oluyor. Allah onları razı ediyor. Allah Teala kendisinden onları razı ediyor. Ben size bu sıkıntıyı verdim. Bütün dünyadaki Müslümanları denemek için imtihan ettim. Bu sıkıntıyı da size yaşattım ve sizi şehit olarak yanıma aldım. Ebediyen girin cennete buyuruyor Allah Teala. Kim istemez ki şehit olmayı, ebedi cennete. Ama biz bütün her şeyi bu dünyadanmış gibi zannettiğimiz için eyvah, tüh, haşa şunu diyenler var Müslümanım deyip Allah Teala neden Filistin'deki bebeklere yardım etmiyor? Çocuklara yardım. O zaman Allah Teala hikmetlerini bozsun senin için. Çocuklar ölmesin, bebekler ölmesin, kurşun istemesin, ateş düşmesin, yani zarar vermesin çocuğa, bebeğe. Bu defa ne der insanlar? Aa, gerçekten de bak Allah onları koruyor. O zaman Allah var, hadi iman edelim der. Herkes iman etmek istemeyen bile iman eder arkadaşlar.
Böyle bir şey yok. Allah Teala'nın her şeyi yerindedir. O her şeyi hikmet ile yapandır. O hakkıyla işiten, hakkıyla bilendir. Ya burada ne diyor? Allah Teala ne buyuruyor? Küçücük akıl verdim size. Size yeteceği kadar benim hikmetlerimi sorgulamaya kalkmayın. Kalkarsanız ne olur? Dinden çıkarsınız. Ha, çok merak ettiğiniz sorular var. Cevap vermediğim birçok soru var buyuruyor Rabbimiz. Ahirette hepsinin cevabını vereceğim size diyor. Ama dünyada sizin ihtiyacınız olan bütün sorularınıza bütün cevaplar verilmiştir. Gerçekten de fazlasıyla verilmiş. Daha sonra ondan başka hiçbir ilah yoktur. Yaşatır, öldürür. O sizin Rabbiniz, önceki atalarınızın da Rabbidir. O sizin Rabbiniz, önceki atalarınızın da Rabbidir. Ne demek? Yani ırkçılık yapmayın. Ya ben dedelerim buna inanıyordu, atalarım şuna inanıyordu. Böyle diyerek düşünmeyin. Hepinizin Rabbi olan Allah. Adem Aleyhisselam'dan bu zamana kadar hepimizi getiren Allah. Hepimiz Adem Aleyhisselam'ın çocuklarıyız. Onun için Müslümanlar kardeştir. Allah Teala'ya inananlar, Müslümanlar, Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a inananlar kardeştir arkadaşlar. Irkçılık yapmamamız için Allah Teala ne buyuruyor? O hem sizin hem de atalarınızın Rabbidir. Yani atalarınız ona, Rabbinize isyan ettiyse, iblis gibi. İblis Allah Teala'ya isyan etti. İblisin çocukları da diyor ki babamız böyle yaptıysa biz de yapacağız. Onlarla konuştuğumuz zaman bunu söylüyorlar. Allah Teala da buyuruyor. O babanızın da Rabbi benim buyuruyor Allah Teala. Yani babanız yanlış yaptı. Hala siz atanızın babanızın yolunda mı gideceksiniz? Siz de mi yanlış yapacaksınız? Yok, biz de yanlış yapacağız diyorlar. İsyan ediyorlar. Ve o zaman Rabbimiz de buyuruyor ki girin cehenneme. Hak ediyorsunuz. Cehennem boşuna yaratılmadı arkadaşlar. Allah Teala'ya kafa tutanlar var. Haşa. Tuttuklarını zannediyorlar daha doğrusu. Fakat onlar şüphe içinde eğlenip duruyorlar. İnanmıyorlar, şüphe içerisinde eğlenip duruyorlar. Ama hep kalplerinde bir şüphe var. Ya acaba ölümden sonra hayat var mı? Ya varsa? Çoğunda var bu şüphe arkadaşlar. Ateistlerin çoğunda da var bu. Ya İslam haksa gerçekten de acayip mucizeler olmuş ya. Tamam biz böyle diyoruz ama sonra ne yapıyor? Şeytan onu giriyor kafasına, ikna ediyor, ediyor, ediyor ve düşünmesini, hakkı hakikati düşünmesini engelleyip tekrar yok ya hepsi tesadüf, uydurma gibi haşa sözler söyleyerek onu yoldan çıkarıyorlar. Göğün açık, şimdi burada duman alametinden bahsediyor Rabbimiz. Göğün açık bir duman getireceği günü bekle. Bu kesinlikle gelecek. Ayet-i kerime gelmeyecek diyen kafir olur. Müslüman olamaz. Kesinlikle gelecek. O duman insanları bürür. Bu elem dolu bir azaptır. İnsanlar Rabbimiz bu azabı bizden kaldır derler artık. İnanıyoruz derler. Azaptan, bu duman azabı o kadar sıkıntı verecek ki bir odanın içerisindeki aile bireyleri birbirlerini göremeyecekler arkadaşlar. Yeri, göğü, her yeri, evlerin içine kadar her yeri duman kaplayacak. Bunun çözümü var mı? Havanın girdiği her yere girecek. Bizim de havaya ihtiyacımız var. Bundan kurtuluş çözüm yolu var mı? Yok.
İşte böyle bir duman geleceği anlatılıyor ve bu alametler çok yaklaşıyor bize. Çok yaklaşıyor. Sahabe bütün bu alametler başlamak üzere zannettik diyorsa kendi zamanlarında 1400 yıl önce bizim bugün nasıl düşünmemiz lazım? Ona da siz karar verin arkadaşlar. Yani hacı hocalara bunu sorun. 300-500 yıl var diyenlere bunu sorun. Sahabe o gün beklemişler. Efendimiz vefat etmiş, duman alametini beklemişler. Haresta denilen yer yere battı mı diye beklemişler. Yıldız Ramazan ayında hem ay hem güneş tutulması olacak, onu beklemişler. Boynuzlu bir yıldız geçecek, onu beklemişler. Bütün hepsi bu alametler bizim zamanımızda gerçekleşti. Beklemişler hepsi. Ve bizimkiler hala 300 yıl, 500 yıl var diyerek Müslümanları gaflete düşürüyorlar. Farkında olmadan. Sonra ondan yüz çevirdiler. İnanıyoruz derler dumandan. Artık bizi bu dumandan kurtar derler. İnanacağız derler. Nerede onlar da öğüt almak? Rabbimiz biliyor, bizi bizden iyi tanıyor. Bu şekilde dumanla yola gelenlerden bahsediyor arkadaşlar Allah Teala. İşte biz diyoruz ki duman gelmeden yola gelelim biz. Bu konuları duman çıkmadan, büyük alametler gelmeden, başımıza iş gelmeden anlayalım. Yoksa ne buyuruyor Rabbimiz? Nerede onlar da öğüt almak? Oysa kendilerini açıklayan bir peygamber gelmişti. Yani peygamber geldi, o kadar anlattı, inanmadınız da şimdi dumanı görünce mi iman ettiniz buyuruyor Allah Teala. Bu nasıl iman? Beğenmiyor Allah Teala böyle bir iman arkadaşlar. İşte Kur'an-ı Kerim'de Duhan suresinde bunu anlatıyor. Peygamber geldi Muhammed Mustafa, o kadar hadis-i şerif geldi, o zayıf dediniz, okumadınız. Bu bu zamanda gerçekleşmedi, şöyle dediniz, böyle dediniz, bin bir türlü bahane ürettiniz ve inkar etmiş oldunuz. Dumanı görünce hemen inandık dediler. Oysa onlara bir peygamber gelmişti. Sonra ondan yüz çevirdiler. Ve peygambere ne dediler? Bu şüphe içerisinde olanlar ve ateistler, inanmayanlar, insanlar ne dediler peygambere? Bu öğretilmiş, bu bir deli dediler haşa. Ya bu eski Hristiyanlardan, Yahudilerden, eski din bilginlerinden bir şeyler duymuş. Kendi başına haşa kitap oluşturmuş. Mümkün değil bu. Kendi söylediklerine kendileri de inanmıyorlar zaten. Ama ne dedik? Şeytan bildiği halde saptırıyor insanı. Doğruyu bildiği halde. Bunlar da doğruyu biliyorlar ama farkında değiller. Şeytan bunları da saptırıyor ve bunlara inananları da saptırıyor arkadaşlar. Doğruyu bildikleri halde bir insan saptırıyorsa bu insan değildir. O metafizik varlıklar etkisinde kalmış olan insanlardır diyelim. İşte bu şekilde haşa bu uydurmuş, bu mecnundur derler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Hatta hakaret edenleri biliyorsunuz. Biz bu azabı kısa bir süre kaldıracağız dumanı. Siz de yine eski halinize döneceksiniz buyuruyor Rabbimiz. Bu kadar basit. Yani dumanla geldiysen imana, duman kalkınca imanın da gidecek buyuruyor. Sen peygamberi anlayarak iman etmen gerekiyordu.
Hani öldükten sonra Rabbim bizi geri gönder yeryüzüne, biz bu defa iman edeceğiz. Sürekli 5 vakiti kılacağız, sen ne dediysen sözünden çıkmayacağız derler. Oysa ki onlara yine bir ömür verilse, 60, 70, 80 senelik bir ömür verilse, dünya hayatına gelseler yine aynı topukların üzerine eski aynı hallerine dönerler buyuruyor Rabbimiz. Ölmeden önce şurada yapılan iman çok önemli. Gerçek samimi bir şekilde yaptığınız iman ebediyen size kurtuluş olacak. Bütün Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerifler bunu anlatıyor arkadaşlar. Onları en şiddetli yakayışla yakalayış ile yakalayacağımız günü hatırla. Şüphesiz biz öcümüzü alırız buyuruyor Allah Teala. Allah Teala kullarından neden öc alsın ki? Neden almasın ki? Nefes verdi, can verdi, beden verdi, hayat verdi, yaratılış verdi, yarattı. Yarattı. Benim Rab olduğumu, ilah olduğumu kabul et dedi. O da kabul etmedi, isyan etti. Allah Teala ne yapsın ki daha? Yani her şey verilmesi gereken her şeyi verdi. İman et. Sadece kısa bir dönem seni dünyada imtihan edeceğim. Burada da imanını ispatla. Tamam, kurtuldun, ebediyen kurtuldun. Ve bunu o galibela meselesi, orada söz verme meselesi, kalben söz vermeyenler, yalandan söz verenler ve orada söz vermedikleri için imansız bir şekilde ölenler arkadaşlar. İşte bunlara Allah Teala onlardan öc alıyor. Ben size bu kadar yarattım, değer verdim, var ettim, kulum dedim ve siz bana isyan ettiniz. Bunun karşılığında biz öc alırız buyuruyor Rabbimiz. Hadis-i şeriflerde duman alameti nasıl anlatılıyor? Bir Deccal'le karşılaşması var Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bebekken karşılaştı, 10 yaşında çocukken karşılaştı. Daha sonra büyüdüğü zaman da sahabenin arasında dolaştı birisi. Deccal denilen meselesi birisi İbn Seyyad. Orada 10 yaşında çocukken yakalandığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben aklımdan bir şey tuttum bil bakalım dedi. O da diyemedi. Duh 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 dedi böyle. Efendimiz Aleyhisselam sus sus dedi. Sen bundan ileri gidemezsin. İşte bilebileceğim bu kadar. İstitraç. Onlara olağanüstü bir hal veriliyor ama tam değil. Allah Teala Deccal çıktığı zaman ona olağanüstü bir hal verecek ama tam değil. Ya tam olmayacak. Her şeyi yarım kalacak. Aynen öyle. Orada da duh duh dedi. Duhan diyemedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Senin işin bu kadar işte dedi. Sen bu yarım bilirsin. Hiçbir şeyi tam bilemezsin. Sahabeler sonra dediler ne tutmuştun ey Allah'ın Resulü kalbinden? Duhan suresinin ismini tutmuştum. Duhan diye tutmuştum. O da diyemedi. Duhan diyemedi. Duh duh dedi durdu. İşte o duhan alameti hadis-i şeriflerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine haber veriyor. Bütün yeryüzünü kaplayacak bu alamet. Kıyametin 10 büyük alametinden biri olarak sayılıyor. Ve bizde de çok yaklaşıyor. Tahmin ettiğiniz gibi 40 gün boyunca yeryüzünün her yeri, havanın girdiği her yere gireceği anlatılıyor arkadaşlar. Bir odanın içerisindeki bireyler dediğimiz gibi birbirini tanıyamaz hale gelecek. Çok büyük sıkıntılar çekecekler. Düşünün yani hayat felç oluyor. 40 gün boyunca sürüyorlar ve dua ediyor insanlar. Ey Rabbimiz kurtar, artık doğru yaşayacağız, iman edeceğiz. Müslüman olmayanlar imana geliyor.
Tabi münafık numaradan iman ediyorlar. Bir hadis-i şerifte duman alameti, Dabbetül Arz ki bundan sonra sayacağız. Ondan sonraki güneşin batıdan doğma alameti çok yakın aralıklarla bu üç alamet. Bakın bu üç alamet duman, Dabbetül Arz'ın çıkması ve güneşin batıdan doğması. Bu üç alamet çok birbirine yakın. Dabbetül Arz ortaya çıktığı anda dumanın son günleri de ortaya çıkıyor. Ve o dumanlı günlerde insanları işaretlemeye başlıyor. Hani biz iman ettik artık dumanı kaldır diyenler var ya, Müslüman olanlar o dumanla. Müslüman olanları siz Müslüman değilsiniz diyerek Dabbetül Arz işaretliyor. Bir elinde Süleyman Aleyhisselam'ın mührü, bir elinde Musa Aleyhisselam'ın asası. Süleyman Aleyhisselam'ın mührüyle vurdukları münafıklar, o işaret onların yüzünde kalıyor ve yüzleri kararıyor. Musa Aleyhisselam'ın asası ile dokundukları Müslümanlar, onlar da yüzleri nurlanıyor arkadaşlar. Bu şekilde insanlar birbirlerini Müslüman ve kafir olarak tanıyorlar bir müddet. Yani o dönemde yaşayan insanlar birbirlerini tanıyorlar artık. Kim münafık kim değil o günlerde demek ki o zamanda büyük bir ihtiyaç var. Çok karışmış, münafık çoğalmış. Artık bu ayırt edilsin diye her zamanki gibi o nurlu müminlerin sayıları o günde az olacağı anlatılıyor. İşte bu duman bütün her yeri sardığı anda Dabbetül Arz'ın son günlerinde çıkışı var ve bu saatten sonra da Dabbetül Arz'dan sonra da güneşin batıdan doğuşu. Bu üçü arka arkaya peş peşe hızlanıyor. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor. Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriflerde bildiriliyor. Bu duman alameti hakkında birçok alimler tabi görüşler sunmuşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında iman etmeyen Kureyşlilere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlar kıtlık çeksin diye, sıkıntı çeksinler diye bir duası var. Orada büyük bir sıkıntı yaşıyorlar, kıtlık yaşıyorlar. Ona Araplar duhan diyorlar. Duhan diyorlar o kıtlığa. O kadar açlık çekmişler ki, sıkıntı çekmişler. Gökyüzüne baktıkları zaman gökyüzünü dumanlı görmüşler. Onun için dumanlı, yani gözümüzü dumanlandıran bir hal diye duhan demişler. Böyle bir hal yaşanır mı diyorlar. Hayır arkadaşlar, böyle bir hal yaşanmıyor. Bildiğiniz duman. Çünkü bir evin içerisinde insanlar birbirlerini tanıyamayacaklar. 40 gün boyunca çok büyük bir sıkıntı oluşturacak dünyada böyle bir duman bekleniyor. Dediğimiz gibi bu da kıyametin 7. alameti olarak anlatılıyor hadis-i şeriflerde. Sıralama yine en iyisini Allah Teala bilir. Birçok hadis-i şerif var. Sıralamaları farklı rivayet eden sahabeler var. 10 alamet kesin bunlardır ama yerleri birisi önce birisi sonra olabilir arkadaşlar. Biz orasını en iyisini Allah Teala bilir. Ama büyük ihtimal sıralamalar buna yakın. Bu derece yakın. Bir de şunu da söyleyelim. Duhan olayı, duman alameti Yemen'den çıkacak bir hastalık, mikrop ile ateş ile, Aden'den çıkacak bir ateş ile karıştırılıyor. Ateş alameti Yemen'den çıkacak ateş başka, duhan başka.
Bütün hadis-i şeriflere genel olarak baktığımız zaman ikisinin ayrı alamet olduğu görülüyor. Ve bu ateşin ilk alameti olacağı Yemen'den, Aden'den, Aden daha doğrusu Aden diyerek geçiyor hadis-i şerifte. Aden'den çıkacak bir ateş kıyametin 10 büyük kıyamet alametinin birincisidir buyuruluyor. Biz de dedik ki o zaman arkadaşlar bu alameti hep birlikte biz görebiliriz dedik yine. Takip eden kardeşlerimiz hatırlayacak. 10 ay önce söyledik ve geçtiğimiz hafta Aden'de bu ateş patladı arkadaşlar. 12 bin yıllık sönmüş yanardağ harekete geçti. Patladı. Bütün bilim adamları şok oldu zaten. Biz şaşırmadık. Zaten böyle bir şey Aden'in olduğu bölgelerde bekliyorduk. Bu kıyametin 10 büyük alametinden birisi. En son alamet de Yemen'den çıkacak bir mikrop, virüs. O ateş değil. Aden'den çıkacak ateş ilk alamet. Yemen'den çıkacak olan virüs, mikrop. Bütün dünyaya rüzgarla, kızıl bir rüzgarla yayılacak. Ve insanların hepsi hasta olacak. Müslümanlar vefat edecek. Müslüman olmayan bütün dünyada yaşayan insanlar o mikrobu, o hastalığı grip olarak, nezle olarak anlatacağı anlatılıyor hadis-i şeriflerde. İşte o alamet en son alamet ki zaten onun hakkında da videolar yapıp o konu geldiği zaman detaylı bir şekilde anlatacağız Allah Teala'nın izniyle. Bu ateşle Yemen konusunu karıştırmamanız için burada bir uyarı yapmak istedik. İnşallah başka videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.